Selamünaleyküm arkadaşlar. Dedim bugün video çekmeyeyim ama kendimi tutamadım. Bu güzellikleri gördükten sonra dedim ki çekeyim. Birkaç güne kadar bunlar hepsi gidecekler. Bu da bir hatıradır. Ölerim, giderim, ne bileyim. Ne olar ne olmaz. Kimse sigarasını getirip atmış buraya. Görürsünüz. Medeniyet dediğim bu da. İşte. <laughs> Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. He arkadaşlar.
Sen herhalde içerideyken de.
Çok güzeldi. Ya bunun başka renklerini de düşünemiyorum. Bence çok güzel olmalıdı. Beyazı, sarısı. Bakın pembesi var. Ay yok, bu açık solmuştu. Çok güzelsin. Harika ve ötesisin. Bakın. Çok güzeldi. Allah'ım. Her gün bunlara bakıyorum. Bütün günü çiçeklerim coşmuş arkadaşlar. Kaktüslerim hepsi coşmuş. Hepsi. Çok güzel açılırlar. Allah'ım çok güzeldi. Bak. Bizim burada çok kötü bir rüzgar var. Bu da pembiş kızım. Bunları yemek hazırlamışım. Birazdan vereceğim. Tavuk haşladım. İçine de makarna döktüm. Ne çabuk bunlar kapandılar. Güneş görmürler. Yəqin ona göre bura gölgədir. Yeni əkdiklərim üçün bu sənə bunları böyle gölgədə tutacağım. Kök salsınlar deyə. Sabahleyin 12'ye kadar falan güneş görürlər. 12'den sonra güneş görmürlər. Kökləri olmadığı üçün bunlar satacağım olduklarında. Kökləri olmadıkları için arkadaşlar. Çok güzelsiniz. Özelsiniz benim için. Aa, bugün şey yaptım. Bugün bir tane arkadaştan kaktüs getirdim. Aha, aha, ağzımıza ne alıp gedirik qarabala? Oğlum, seni yerim oğlum. Ne oldu? Yapma paşa. Bırak, bırak. Uzaklaş paşa. İyi yaptın o. Vallahi iyi yaptın. İyi birini vurdun ha.
Burada.
Vallahi paşayı vurdu. Oh, çok güzel olmuş. Değil mi aşkım? Görün ne güzel açmış. Çok güzel açmışsın annem. Bu sene atlatsak onda bir şey kalmaz. Maalesef istedim çekeyim. Sonra dedim ki çekmeyeyim. Sonra yine dedim çekeyim, çekmeyeyim, çekeyim, çekmeyeyim.
Bunlar ikisi de aynıdır. Bu enli yapraklıdır. Bunun küçük yapraklısı da var bende. Hə, dedim çəkin çəkməyim. Mən çəkənə qədər çoxu kapandı baxın. Ama short videolarım var. Short videolarımı isterseniz size bakabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel açmışlar. Harika. Geçen sene daha çok açmıştı. Bu sene daha az açtı. Anlamadım niye. Onu da anlamadım. Yine de anlamadım. Bunlar bakın. Bu demek burada o birisi burada olmalıdır. Bakayım size farkını göstereyim bunun. Yok burada değil o birisi. Ha burada. Bakın. Görürsünüz aynı türdür. Bu dikine kalkır. Bu yuvarlaktı. Daha aşağıda. Ve bunun yanaklarında beyazlar var. Bunun açtığı çiçeği daha çok beğendim. Böyle tam açır. Bu da güzel açır. Şortlarım falan çekmişim bunun. 5 tane birden açmıştı. Ama bununki farklıdır bak. İçinin kokusu da farklıdır. Daha farklı açıyor. Hepsi güzeldi bizim için. Hepsi harikadı. Evet. Evet arkadaşlar. Güzelliği siz de seyredin. Ama maalesef tam açanda gelmedim. Vallahi çok güzeldi. Kaktüsler de bir başka aşktı, onu biliyorum.
Onun tarçın ölü gibi yatıyor.
Tarçın bir şey olmaz anam. Öylesine uyuyor.
Ölmemiş.
Hep daim üstü çiçeklidir arkadaşlar. Hep daim. Çok güzel. Sanki bu çürüyür mü ne olmuyor? Yoksa bura su mu dökmüşük? Bakın çok güzel de kokusu var ha. Etri var. Ha, çok güzel kokusu var. Harikasın aşkım. Harika kokusu var. Benim kızım. Bu da sarı açır arkadaşlar. Mor açmır. Burada iki tür var. Yoksa hepsi aynı mı?
Paşa paşa paşa.
Bu da sarı gördüğünüz gibi. Bunun açlığını ilk kez göreceğim. Bu da sarı açacak. Bu yeni dallar verdi güzel güzel. Yeni yapraklar verdi. Güzelliğime bakın. Küçük şortlar çekip paylaşırım arkadaşlar. İzliyorsunuz. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için, güzel sözler için. Hepinize çok teşekkür ederim. Sonsuz teşekkürümü bildiririm. Kıbrıs'ta olan arkadaşlar 11 Mayıs'ın 11'i Pazar günü sizleri Ekora bekleyirəm. Gelin çiçek satışı yapacağım. Bana destek olun. Olursunuzsa mutlu olurum yani. Gelseniz güzel olur. Güzelliğe bakın. Çok güzeliymiş. Bunun yaprakları böyledir arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ay kar oğlum geldin. Oh, aşkım aşkım aşkım. Aşkım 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 aşkım. Koşur girir eve. İndi çıxartmaq istəyirəm. Girir şeyin yatağın altına. Bununla bu aynıdır hemen hemen. Aynı uzayırlar. Bu pembedir. O sarılı beyazlıdır. Böyle uzayıp çıxırlar. Aynı böyle. Sadece ondan olanımı köpəklə kedi dağıtdı. Mahvetti. Seneye bir de. Buradan ne gösterecektim size? Evet, bunu göstereceğim. Bakın. Kızıma bakın, kızıma bakın. Güzelliğime bakın. Değil mi aşkım? Değil mi annem? Evet. Düğüne gideceğiz. <laughs> Yok annem, gereği yok aşkım. Para gazım. Çok güzel oldu para gazım. Her tarafından yavru verdi. Yerin toprağını sevdi. Güzel oldu yani. Dediğim ki bakın eğilir artık. Görüyor musunuz? Eğilir. Bunu çıkartıp yere ekerim. Bu da böyle güzelim. Harika. Bu sene çoklu yavru verdi. Arkadaşlar bunların hepsinin yaprağını koparın. Bırakın toprağa. Toprağa belə bir yere bırakın. Kalsın ama birkaç ay kalacak. Onlar yavru verirler. Bayağı bir yavru verirler yapraklarından. Görün, koparın bakın. Bakın bu durmuş. Galiba bundandı. Bu yavru vermeyecek. Çünkü bu sanki çok incedir diye. Bundan denememişim. Bundan, bundan, bundan denemişim yani. Huvertiya türleri, birkaç huvertiya türüm var. Gene var. Burada değiller şu an onlar. Hə, biri de burada. Huvertiya türünün. Burası gölgede kalan yerde bakın. Burası çok güneş alan yerde. Bunlar sıcağı sevirlər. Kıbrıs'ın sıcağında ölmürlər. Sıcağı sevirlər yani.
Çok güzeller. Hele buna bakın.
Sen bir kere demişti ya atam denizden buldum da bu taşı.
Hangi taşı onu?
Taşı. Denizden bulmuştu ya.
Bilmem.
İşte.
Bunun gümüş kaşığı maalesef.
Bunun Bir şey var.
Yok, durur. Durur durur. Donattı ama bir kurtarabildim bir küçücük bir dalını. Benim aloe veralarım. Bu yeşil kalır. Bak bu. O önce çektiğim ama şeydi. Kızarır. Bu da aloe vera. Seviyorum biliyorsunuz aloe veraları. Bu ikisi görürsünüz bunlar ince yapraklıdır. İnce yapraklı. Bu komşunun kedisidir. Burada daha açıyorlar. Şimdi size gelin kaktüslerimi göstereyim. Yo ya bugün maşallah bayağı bir rüzgar var. Allah sonumuzu hayır eylesin. Aa evet, biri benden sormuştu arkadaşlardan biri. Allah aşkına buna bakın ağzına bak. Nereye gidiyorsun oğlum? Allah aşkına nereye gidiyorsun? Allah.
Ben verdim.
Vallahi keftiler iyi. 5 kaktüsüm. Biri bu kaldı. Bu kaldı. 2. Bir de biri var. Nereye koymuşum onu da? Leş kaktüsümün biri de burada arkadaşlar. Üç türümde böyle öldüler. Kırık kırık. Heresinden bir tane iki tane ekmişim. Hansı kalarsa kalar. Yağmur suyuna dayanmadılar. Bilmedim. Azacık bir yağmur vuran kimi şey oldular. Öldüler gittiler maalesef. Yani hızlı öldüler. Çabuk öldüler. Bu da hala açmalara doyamadı. Havertiyamın biri de burada. Aslında demiştim bir defa Havertiya türlerimi çekeceğim ama he öylesine gitti. Biri de burada. Onu da çekeyim arkadaşlar size. Onu da kopardım. Bu da çiçeğiydi. Bunları yine yer be yer etmek gerek. Benim işim bitmez. Çiçeklerle iş bitmir. Hakikaten ha. Burada da 3 tür Havertiya var gene. 3 tür. Abla abla. Allah'ım sanki görsen konuşurlar oğlum. Oğlum bunları bir şeyler yap. Gideyim indi kaktüslerimi çekeyim. Oo, güzelliklerime bakın. Allah'ım bu da açmıştı kapandı. Allah'ım bu güzel kızıma bakın. Anasının kuzusu. Hele buna bakın. Aman Allah'ım maşallah maşallah. Ya evet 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 hanımlar evet. Öyle. İşte öyle hanımlar. Bu güzellik böyle işte.
Sevgi, sabır, zahmet, para hepsini ister bizden. Bunları çıxardacağım. Gerek başlayayım, artık 11'ine bir şey kalmadı. Şimdi gerek bunları çıxardam, əkim. Bunlar ikisi de aynıdılar. Anladığım kadarıyla çıxardamadım. Ay çok güzelsin aşkım. Hoppa. Heh. Ya biraz çiçekleri farklıdır. Yok, aynıdır hemen hemen. Ya çok güzelsiniz aşkım. Annem. Seviyorum o. Ya. Çok seviyorum sizi. Harikasınız. Hepsi de açacak. Ay çok güzelsin annem. Bunları elə yere koyayım ki kediler köpekler ayaqlamasın. Çiçekleri gitmesin. En azından göreyim güzellerimi. Oba. Bu da dursun burada. Evet. Biraz daha fazla çekeyim, görelim hepimiz. Ay çok güzeldi. Hayran kaldım ben resmen. Bu da çok bereketli bir türdü. Hızlı artır, hızlı büyür, hızlı yavru verir. Çok da çiçeği açır. Seviyorum böyle zahmetsiz türleri. Şimdi hangisini çekeceğim? Yine çiçeklileri var. Evet. Çok güzel. Nereye? Ballı nereye? Nereye? Bakın yapraktan ürettiğim Hubertiyadır. Görüyor musunuz? Bir de çoklu yavru verir. Ha, bir tane yavru vermiş. Yapraktan üreyende. Bunları çok seviyorum. Ay üstü yok. Yok gelme. Gelme, çiçeklerimin üstüne çıkma. Çıkma. Lütfen. Onlar için o kadar zahmet çekirəm. Ah, gene gelecek bakın. Arkamıza gelir. Allah'ım, Allah'ım. Burasım da gelmiyor. Çok güzeldi. Lütfen. Kızım lütfen. Aha, hemen kaktüsten gene elime yapıştı. Ay çok güzelsin. He, vallahi. Sevim he. Ancak seni sevim değil mi? Başka işim yoktu. Hı? Vallahi. Beyaz kızım da açır. Pamuklu. Hepsi tomurcukta. Oy. Arkamca gelecek. Evet. Bu şahane güzelliği sona bıraktım. Bu şahane güzelliğim. He. Seni sevek durak he. Başka işimiz gücümüz yok değil mi? Bunun hepsi birden açsaydı aman Allah'ım. Bunların şortunu çekmişim arkadaşlar. İzleyin. İzleyin. Çiçek böcek yorum atın. Lütfen. Oy. Çekemiyorum ben senden. Çok güzelsin annem.
Çok şeydi. Ay şey seven bir kedidir. Temas bağımlısı. Ben de teması fazla seven biri değilim. Ben fazla temas seven değilim arkadaşlar. Seviyorum hayvanları. Oynamayı seviyorum. Ama fazla temas bağımlısı biri değilim. Ay çok güzeldi. Arkadaşlar siz de bakın güzelliğe. Benim hayran kaldığım gibi siz de sevin. Bayağı güzel. Harikadı. Harika harika. Kaktüslerim daha bu üçte biridir burada. Daha bunlar üçte biridir arkadaşlar. Geçen ne yaptım? Bunun birinin bunun çürümüştü arkadaşlar. Anlamadım yani. Çok sevdiğim bir tür daha bu benim. Ya buradan çürümüştü. Kestim çıkarttım o çürüyen yerini. Bir toparlanır. Çünkü kaktüsler de öyledir. Kesilen, çürüyen yeri kesirsen toparlanırlar. Ay çok güzelsin sen kız. Çok güzelsin annem. Seni ben baya bir şey elemem gerek. Bence bundan bu ayrıdır bakın. Allah'ım Ayşe abla bir demlik kaktüs. Ayşe abla sanki bundan bu ayrıdır bakın. Sendeki kimi. Bu daha koyu açacak, bu sarı açacak. Sanki öyledir. Sen daha iyi anlarsın. Arkadaşlar bir demlik kaktüs. Ayşe ablaya destek olun. Çok güzel kaktüsler var. Harika kaktüsler var. Satışta yapır. Yani güzel kaktüsleri var. Satışında yapır. Güzel. Bakın, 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 bakın. Mənə düşmən gerek değil ki. Mənim düşmənim kendi elimlə, öz elimlə. Gedirəm, tapıb gətirirəm. Öz elimlə düşmənlərimi. Öz elimlə gətirirəm. Bakın, bunu bugün arkadaştan getirdim. Bakımsız idi. Koparttım. İki tane daha böyüğü kendine kaldı. Bu beyazıdır. Beyaz açacak. Lütfen. Ben sana kötülük yapmadım. Niye gittin benim çiçeklerimin üstüne çıxırsan? Allah'ım. Ya Rabbim bana sabır ver Allah'ım. Yapmayın. Lütfen. Bak hepinizi sevirəm. Ama benim çiçeğime dokunmayın. Çiçeklerime dokunmayın. Mənlə gəzir. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Çiçek seven arkadaşlara çiçeklerimi, kanalımı önerirsiniz. WhatsApp üzerinden, internet üzerinden yollarsanız mutlu olurum. Önermek yani. Abonelikler ücretsiz mi? Rahatlıkla abone olabilirsiniz. Abone olduğunuzda bildirim butonunu basarsınızsa video çektiğimde haberdar olursunuz. Bunu koparayım.
Getsin bunlar. Bunlar gitti. Kurumuş dallarını koparttım, gördünüz. Rengine bakın. Kırmızı olan hala açır. Bunun üstünde nədir cırcır eləyir. Yığmışım buralara. Bunları da böyle toparladım. Yine ekmem gerek ama daha bir şey yaptığım yok. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Abonelikler ücretsizdir. Bunlardaki harnup ağacı, keçi boynuzu. Böyle. Görmeyen arkadaşlar, ben de bizde de var Azerbaycan'da şey. Her yerinde yoktu ama bazı yerlerinde var. <clears throat> Görmeyenlere dedim görsünler. Böyle. Bunlar şimdi yeşildiler. Ağustos'ta qaralacaqlar, toplanacaq. Bakın kedimin, tarçınımın yavrularını öldüren kedi. En sevdiğim kediydi. Şimdi kapıya çok yaklaştırmıram. Nefret eder oldum ondan artık. Hakikaten nefret eder oldum ha ondan. Bunlara bakın. Böyle toprakla oynuyor ya. Bütün ilacını her şeyini vermişik, tamamdı. Ona göre kaşınır. Çocuğumun bir gözü yoktu. Ballı bak. Oğlum bu da bununla el uğraşır. Oğlum el çek. Uğraşma. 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 Qaz qaz qaz. Ona görə də bütün çirkin içindəsən. Qaşınırsan bütün günü. Allah.